Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin başkanıydım. Yani siz bir e, parlamento muhabirine diyeceksiniz ki siz parlamento muhabirisiniz. Kanal beşte de parlamento muhabiri olarak çalışacaksınız ama bir tek şartla. Parlamentoya gitmeyeceksiniz, parlamenterlerle de görüşmeyeceksiniz. Olur mu böyle bir şey efendim? Söz konusu bile değil. Demek ki bu.
Yani stratejik araştırmalar e, çerçevesinde yapılan görüşmeler.
Ancak bir şey, ha, bir şey, bir şey daha ekleyeyim, bir şey daha ekleyeyim. Bu görüşmeler yapılırken bütün bunların hepsi Avrasya Stratejik Araştırma Merkezi'nin yönetim kurulundan çıkan kararlar. Arkasındaki Avrasya Bir Vakfı'nın da onayladığı kararlar. Avrasya Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin yönetim kurulunda şu anda Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Sekreteri olan Sayın Cihan Paçacı vardı. Bakın tek şunu ifade edeyim. Cihan Bey benim samimi, saygı duyduğum ve sevdiğim bir dostumdur. Siyasetin tamamen, tamamen ötesinde. Cihan Bey bugün genel sekreter olabilir ve bana karşı da olabilir. Ama bu benim Cihan Bey'e olan sevgimi ve dostluğumu ortadan kaldırmaz. Çünkü ben Avrasya Dosyası dergisini çıkarmaya başladım. Cihan Bey Halk Bankası'nın genel müdürüydü. Daha ilk sayıda gittim kendisine anlattım. Dedim ki bakın Türkiye'de bir milli stratejik düşünceye ihtiyaç var. Ben böyle bir stratejik düşünceyi oluşturmak istiyorum ve böyle bir dergi çıkartmak istiyorum. Dedi ki hocam yaptığınıza inanıyorum ve buyurun size Halk Bankası'ndan reklam veriyorum. Daha sonra kendisi Ziraat Bankası Genel Müdürü oldu. Genel müdür olduğu dönemde de desteğine devam etti. Ayrıldı, siyasete geçti. Yine elinden geldiği kadar dostluk, arkadaşlık, vefa çerçevesinde desteğini verdi. Ne zaman ki ben Stratejik Araştırmalar Merkezi'ne yani ASAM'ı kurdum, o zaman döndüm kendisine dedim ki sizin bana verdiğiniz desteği hiçbir zaman unutmadım. Şimdi ben de sizinle Avrasya Stratejik Araştırmalar Merkezi'nde yönetimde birlikte çalışmak istiyorum. Allah razı olsun kabul etti ve
Sanıyorum ASAM'a Sayın Devlet Bahçeli'nin de e, bir
heh,
Hayır,
şekilde
yani
finansını
destekleri
bu, bu burada oldu.
sorgulayan açıklamalar yaptı.
Evet.
Mesela finans desteğiniz nedir diye.
Heh, e, mesela soruyor, evet. Bilgi kaynakları nedir?
Yine anlamlı, imalı bir sorusu vardı.
Finans, evet, finans kaynakları nelerdir? Kamuoyunda bilinen bir gerçektir efendim. Avrasya Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin en büyük finansörü Ülker grubu olmuştur. Ama bunun dışındaki gruplardan da projeler alınmıştır, destekler alınmıştır. Bu arada Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı da bana davet etti ve dedi ki Ümit Bey, artık Milliyetçi Hareket Partisi bazı araştırmalar yaptırabilecek kadar geniş ekonomik kaynaklara sahip bir şey ve siyasal parti. Türk dünyasına yönelik Milliyetçi Hareket Partisi politikaları ne olmalıdır konulu bir araştırma rica ediyorum sizden. Lütfen bana bütçesini hazırlayın, getirin. Ben de kendisine bir bütçe hazırladım, götürdüm. Tamamını neden verebiliriz dedi. Gerek yok e, Sayın Genel Başkan dedim. Bunun üçte birini verirsiniz. Araştırmayı yaptık, kendisine e, ilettik. Şimdi önemli değil ama kapsamlı bir bütçeydi.
ne kadardı bütçesi efendim?
Ama şunu ifade edeyim.
Yani finansörünüz Bahçeli miydi?
Bu sorular, ha, ha bu soruları soranlar, bu soruları soranlar Ne Devlet Bey'le konuşuyorlar sanıyorum, ne başkasıyla konuşuyorlar. Çünkü bu soruları soranlara böyle cevapları verince mahcup duruma düşüyorlar. Milliyetçi Hareket Partisi böyle yönetilmemeli. İşte ben genel başkanlığa bunun için adayım.
Peki.